Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eee, böyle ağaç yaptığımız ağaç evini göstereceğiz.
Samet'in üç tane mi bir şey çıkmış.
Eee, buraları ben koydum. Eee, şu ipleri Arda bağladı.
Meloş'un da üç tane bir şey çıktı.
Arda da Arda sen nere, e, Ali sen nereleri yapmıştı?
Aa Arda bana. Bilmem ben, ben hiçbirini yapmadım.
Hepsini ben yaptım. Hepsini ben yaptım.
Eh.
Arda Usta.
Bak burayı burayı bir de burayı ben yaptım. Onun dışında eee,
Dur dur.
Arkadaşlar.
buraları hep Arda yaptı. Sadece ben bu çam ağacıyla bunu koydum. Onun dışında
Arkadaşlar siz içeride görmediği zaman size gösterelim. Gel lan buraya.
içeri, içeri süper.
Gel.
Merhaba.
İşte Arda arkadaşlar.
Like atmazsanız beyninizi oyarız. Onu da unutmayalım lütfen. Like atıp abone olun.
Şöyle.
Samet gel güzel mi?
Emi.
Böyle gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar.
Yuvarlak. İp bağladık oraya.
Kendimize bir çadır gibi bir şey yaptık.
Buralara da taş koyduk.
Kar soğuk mu? Hepsini hazırlayalım.
Burada da kekolar var. Kekolar.
Hiç soğuk değil, çok sıcak.
<laughs> Hadi gel bakalım. Şimdi sohbet edeceğiz arkadaşlarla.
Evet, asıl kahraman geliyor. Evet.
Arkadaşlar Emir Enes'in kardeşi izlerler. YouTube kanalında.
Ejder öldü. Ejder'i öldüren kişi headshot atan benim.
Şu an ağlıyor orada. Gel bu eli kırılmış. Gelsene oraya.
Gelsene oğlum.
Lan gel lan Ejderler Kulübüne.
Ver ver bana.
Hadi, dur dur.
Gel onun yanına gidip geliyorum.
Ejderleri öldürmüş.
Hadi al.
Arkadaşlar ben bir onun yanına gidip geliyorum.
Ne yapıyorsun oğlum?
Aa çaldı.
Evet tamam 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 telefonu bana ver. Ya telefonu bana ver. Telefonu bana ver.
Arkadaşlar ağaç evi videomuz kavga videomuza dönüştü. Ağaç evi böyle işte. Şimdi biz kekolar...
Çok güzel olmuş be.
Keko diyorum ya.
Bak. Selam aleyküm.
Arda sana bir şey söyleyeceğim.
Ne var?
Sohbet edelim mi? Niye?
Benle.
Çünkü hala yapmakla uğraşıyoruz. Şuraya kırarsak
Var ya benim bir anım var biliyor musunuz? Size anlatacağım.
ne?
Ee, bir ağaç evi yapmıştık böyle video çekmeye başladım ben. Yani anımız şu anda başlıyor.
Ve kekolar geliyor.
Enes kaç.
Ver bakalım.
Burası bizim mahalle. Orada sana bana dedi.
Aa, buraya kapıyı da e, kapıyı kurmadık. Bu da benim topum var. Ee, bir- jandarma sesi duyuldu.
Jandarma geliyor. Arkadaşlar gel arkadaş burada kalın.
Canlar.
Bir parçanızı aldım of canım.
Salaklar gelin burada jandarma görmez.
Ben ENES.
Oğlum ne salak? Enes sen olmadı.
Çok güzel. Emir ya parçamızı getir.
Çok güzel. Evet.
Çok kötü bir video oldu.
Hayır burada kovalayın. Hayır Allahu Ekber. Allahu Ekber. Arkadaşlar ağaç evimiz çok güzel.